Selamun aleyküm. Aleyküm selam cemaat-i Müslümin, mümin, mürit ve mürik kardeşlerim. Hepinize sevgiler, saygılar ve donsuz sevgiler diliyorum. Bugün Ramazan'ın 16. gününde balkonumuza güvercinlerin yuva yapmasının şerefine size karşınıza geliyorum. Bugün de suallerinize cevap bulmaya, sizi mutlu, huzurlu ve bir şekilde rahatlatmaya çalışacağım. Rahatlatmak derken de ben yanlış anlaşılmasın. Yılbaşında Türkiye'yi kesip kutlayıp oradan da sonracığıma Ramazan'da da namaz kılıp oruç tutup saat bulup etraftakilere karışarak geçen bir yılın sonunda dinimiz T ile başlayıp E ile biten, K ile başlayıp Z ile biten kişinin dini mi oluyor diye böyle garip soru gelmiş. Boşluk doldurmalı bir soru gibi geldi. Artık o isim kimdir ben bilemiyorum. Benim bilmek istediğim bir şey değil de yani sen şimdi bir kere bizi kesemezsin. Ben onu söyleyeyim. Yani kimseye ben bizim milletimizi, devletimizi, ismimizi kestirtmem. O kadar da kolay değil kardeşim. Yani öyle alacaksın da keseceksin de. Selamun aleyküm çocuklar. Güvercinler çok güzel. İşte yuva yapmak. Bakın biz burada güvercinlere yuva yaptırabiliyoruz. Şimdi böyle gider güvercin de keser yerler. Ya. Sizin dininiz ne oluyor? O dinden olmuyor. Siz karışmışsınız. Sizin kafanız biraz karışmış. O yüzden bir durup bir düşünmelisiniz. Ben neredeyim? Nereye varmak istemek? Geçenlerde gördüm yine Adana'da birkaç arkadaş bir olup insanlara cennetten tapu satma suretiyle haksız bir kazanç. Belki de kendi taraflarının tarafından haklıdır ama çok da haklı oldukları söylenemez. Ben vermiyorum, sana ne oluyor kardeşim? Yani böyle yani lisansı olmayan adamlardan da aranmaz. Yani böyle şeylere dikkat edin. Yani emlakçılıkta sonuçta lisanslı bir iştir. Lisanssız bir adamdan zaten sen niye gidip böyle bir şey alıyorsun diyorum ve böylelikle ya bu güvercinler çok tatlı, benim dikkatimi dağıtıyor. Her neyse bu soruyu böyle geçiştirdiğime inanıyorum. İnanmak istiyorum. Çünkü neden? Ben inanan bir kişiyim. Sualimize bakıyoruz. Dağdaki çobanla benim oyum bir mi diye bir soru gelmiş. Yok pardon öyle değil. Pardon, pardon karıştırdım. Dağdaki çobanla benim orucum bir midir diye bir sual gelmiş. Ama şimdi sen neredesin ki ona göre bir kendini kıyaslamaya götürüyorsun. Ben bunu bir kere bilmiyorum. Ben bunu bildikten sonra anca bu suale cevap verebilirim. Bakın sual sorarken detaylandırın ki bu kardeşiniz cevap verebilsin. Şimdi ben mahcup oluyorum. Veremeyince şimdi ben de vermek isterim. Vereyim, vereyim, vereyim ama veremiyorum. Neden? Çünkü detay vermemişsin. O yüzden de gereken suali iyi bir şekilde cevaplayamıyorum. Şimdi ben kötü durumda olmak istemiyorum. İster miyim? İstemem. Benim de kafam karışık şu an. Uzun saatlerdir su içmiyorum. Birdir bir. Ha, birdir ya. Bir, evet bir. Bugünlük bu soru bana ağır geldi. Ben bugün bu bölümü bu soruyla bitirmek istiyorum. Yani bu sualden sonra ben gidip biraz düşüneceğim. Biraz kitap kurcalayacağım. Açacağım, bakacağım, bakacağım. Sayfaları arasında bir rast edeceğim. Daha sonra belki aklıma yine düşerse bu soruyu cevaplamak isterim. Bugünlük bu kadar diyelim. Hepinize hayırlı iftarlar dileyelim. Selametle afiyet olsun diyorum. Bal şeker olsun diyorum.
Mürit kardeşlerim bakın unutmayın, unutmayın. Fakir fukara, garip kurabayı el uzatın, el verin. Kardeşcağızın al buyur sen de yediğin diyebiliriz. Yani uzaktan olabilir. Artık her şey burada. Ya oturduğun yerde her şeyi sipariş ediyorsun. Yardıma gelince ay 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 falan kıvranma. Ya et ya da bu kadar. Selametle diyorum. Bölümü kapatıyorum.